Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Acemi Anneler dizisinde neler olacak? Hayat Cenk'i Kanada'ya gitmemeye ikna edecek mi? Dürdane anne Hayat'a kızacak mı? Murat ve Melahat ablalarını kabul edecekler mi? Hayat Cenk'le beraber olsun diyenler kanalıma abone olsun. Şimdi ayrıntılara geçelim. Cenk her bölümde Hayat'a biraz daha yakınlaşmakta. Bu da izleyicinin hoşuna gitmekte. Dürdane anne Jasmine'in Hayat'ı rezil etmesini istemeyecek. Jasmine'in planları eninde sonunda suya düşecek. Nil, Sultan annenin gönlünü alınca ve Kemal ile ilgili şüpheleri gidince bir süre rahatlar. Fakat tekrar edecektir. Selim ve Seda Nil'i rahat bırakmayacaklar. Nil Seda'ya inanmayacak ama aklındaki soru işaretleri bitmeyecek. Beyza, Sebahat'in kimliğini görünce onun Murat ve Melahat'in ablası olduğunu anladıktan sonra gerçekler ortaya çıkacak. Ablalarının onları terk etmesine önce kızacaklar ama çok mutlu olacaklar ablalarını bulduklarına. İzleyici Cenk'ten bir adım bekliyor. Hadi Cenk, sessiz kalma. Artık söyle Hayat'ı sevdiğini. Fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.